Ay bu ne ya? Ben başka bir rüya görüyordum. Bu nasıl bir rüya böyle? Evimin salonuna gelmişim.
Rüyada değilsin.
Karşımda annem. Anne?
Hı?
Kabus olmalı. Ay anne. Ne işin var burada?
Seni buraya ben getirdim.
Sihirle.
Ay herhalde yani. Yatağımda kocanın kollarında uyurken seni buraya kucağımda taşımadım.
Yatak odamıza mı girdin?
Canım çok kısa bir süre. Seni buraya sihirle yollayıp kocanı da derin bir uykuya sokana kadar.
Ay anne çok ayıp.
Ay canım ayıp bir şey yapacak olduğun zaman zaten sihirli aynam çalışmıyor, göstermiyor.
Ay, ay kapat şu konuları. Senle bunları tartışamayacağım yani sabah sabah. Niye buradasın?
Ha niye buradayım? Kocanla niye barıştın?
Ay adı üstünde işte. Anne o benim kocam.
Heh, adı üstünde kocan. Zaten sorun da bu. Parantez içinde yılbaşında kayınvalidesine gitmek istemeyen ama Perinine'ye hayır diyemeyen kocan.
Anne sesini yükseltme. Evdekiler uyanacak.
O benim tarzım. Senin annen her şeyi eksiksiz yapar, bilmiyor musun?
Anneannem bizde.
Bak Eda'yı uyandırdın işte.
Ay çok özür dilerim Eda'cığım. Ama anneannesi şimdi ona sihirle öyle güzel bir enerji verir ki on saat uyumuş gibi olur.
Anneanne, sen anneme niye bağırıyorsun?
Sen orasını düşünme kızım. Anne kız arasında olur böyle şeyler.
İyi de annem kocaman kadın. Sen ona bağırıyorsun.
Çünkü hayatım anneannen bazen beni beş yaşında küçük bir kız çocuğu zannediyor. Bunu kızımın yanında söylememeliydim. Anneannesini kötüleyemem. Zaman birkaç cümle geriye aksın.
Sen orasını düşünme kızım. Anne kız arasında olur böyle şeyler. Eda'cığım, o zaman sana söyleyeyim de sen bir tarafsız cevap ver. Şimdi bu yılbaşını evimde geçirmek istiyorum. Kayınvalideme gitmek istemiyorum diyen baba, daha dün bir bugün iki tanıdığı Peri neneye ve de Ayşe sandığı Perilçe'ye gitmeyi kabul ediyor. Senin bu anneciğin de demiyor ki, o benim annem, o bizim büyüğümüz. Ne olur onun evinde toplansak. Şimdi ötekileri evet dedik. Annem gücenmez mi? Darılmaz mı? Kırılmaz mı?
Ama anneanne, annem babamla çok konuştu. Ben şahidim. Babam bu sene yılbaşını evimizde geçirmemizi istiyordu. E sonra da Perin'imiz çok yaşlı. Periçemiz de çok içten çok kibar davet ettiği için onu kıramadı.
Ha ben büyüğünüz değilim. Ben evin kedisiyim değil mi? Beni saymayacaksa ben buraya zaten gelmem. Niye geleyim ki? Gelmem.
Ay pes anne pes. Yani tam on iki yıldır her yılbaşını hep birlikte senin evinde kutluyoruz. Yani niye nankörlük ediyorsun?
Nankör. Sen bana nankör mü dedin? Ha? Sen mi dedin bana? Kızım dedi. Bana nankör dedi.
Anne,
Annesine dedi. Nanköre nankör.
anne bir dakika, anne nankör demedim. Nankörlük ediyorsun dedim. Yani onun yerine geçecek başka bir kelime bulamadım o anda.
Hadi canım. Benim için fark etmez. İkisi de aynı şey. Sen bana nankör dedin. İyi, tamam. Sen yılbaşında torunlarımı bana göstermeden al çocuğunla, çoluğunla istediğin yerde gir. Bana nankör dedin ya, şuraya yazıyorum bunu. Unutmayacağım bunu. Hadi. Sihirli sabahlar size. Yılbaşında görüşemezsek de sihirli geceler, sihirli seneler.
Ay ne kadar öfkeli. Yani ne kadar yanlış anlamaya müsait.
Anneciğim üzülme.
Canım kızım benim. Ya nasıl üzülmem? Nasıl üzülmem? O benim annem. Anneye kötü söz söylenmez. Hele hiç nankör de- demek ister miyim? Öyle bir şey demek istemedim ki. Ama o yakaladığı en ufacık bir hatayı büyütüp ne hale getiriyor. Kendi de biliyor ona öyle bir şey demek istemediğimi. Ama bunu yapıyor işte. Üf, halbuki ne güzel dün akşam burada tam Sadık'la aramız düzelmişken o da buradaydı. Bir sesini çıkarmadı, bir şey demedi. Ama bütün gece gitmiş eve kurmuş kurmuş düşünmüş böyle dolmuş gelmiş işte.
Ah anne ah. Taci yalnız mısın?
Evet, yalnızım. Yahu sen nereye gittin?
Betüş'e.
Kargalar pisliklerini yemeden.
Öyle icap etti.
Ay ne bu sinir yine böyle?
Betüş bana nankör dedi. Bu yıl başında onu görürsem ne olayım ben?
Betüş sana hayatta demez.
Taci, beni sinir etme Taci. Şimdi sihirli aynayı açar gösteririm, ispatlarım sana.
Göster o zaman, ispatla. Kesin sen bir şey demişsindir. Üstüne gitmişsindir. O da ağzından çıkanı duyamayacak, ağzından çıkanı çıkmadan düşünemeyecek hale gelmiştir.
İyi, gel de gör bakalım.
Biraz gül, sohbet et. Yavuz sana nesi var der gibi bakıp bakıp duruyor.
Ay bu sabah kimseyle konuşacak halim yok.
Niye anneanneciğim?
Teyzenle eniştene bozuğum da ondan.
E dün gittik ya onlara.
E gittik de ne oldu? Peri nenenin istediği oldu. Yeni yıla evimde gireceğim diye tutturan Sadık Efendi çark etti.
Hangisine bozuldun? İddia ninemin kazanmasına mı? Yoksa buraya gelmemelerine mi?
Kızım daldın gittim. Hepsini ben mi yedireceğim? Ye. Hadi. Hı? Bitir o. Aferin. Aferin.
İkisine de.
Bak, bilirkişi cevap verdi.
Hah, hırsını bir de benden al bari.
Anneciğim sen iyi misin?
Ha iyiyim. Neyim varmış ki benim?
Ee, pardon anne. Yani ben sizi böyle sessiz sedasız görünce kusura bakmayın bir sorayım dedim ya.
Böyleyim işte. Siz bana bakmayın. Çay ister misiniz?
Ee, yok anne ben zaten doydum. Tam da çıkmak üzereydim. Geç kalıyorum bak.
Beni bırakacaksın değil mi babacığım?
Ee, tabii tabii kızım tabii. Bitirdiğinizde çıkalım hatta.
O zaman ben elimi ağzımı yıkayayım, bir de eşyalarımı alayım geleyim.
Evet. Eline sağlık anneciğim. Harikulade muhteşemdi yani gerçekten süperdi.
Yavuzcuğum, e, dün gece konuştuk ama e, nenemlerle falan böyle olmak istemezseniz hani yılbaşını burada hep birlikte kutlayalım derseniz ki öyle diyeceksin herhalde. E, ben onlarla konuşurum. E, derim biz size katılamayacağız. Yani kusura bakmazlar o zaman değil mi?
<laughs> E, aşk olsun anneciğim. Yani ben daha önce de söylemiştim. Maksat önemli olan hani birlikte olmak ya ailece. Yani fark etmez. Sorduğunuz için çok teşekkür ederim tabii. Ayrıca çok teşekkür ederim. Yani giderim, değişiklik olur.
Ya iyi madem. Ben bugün öğleden sonra evde olmayacağım. Dışarı hediye bakmaya gideceğim. Herkese hediye alacağım. Eğer beni arar da evde bulamazsan cebimden ararsın.
E, tabii anneciğim, tabii, tabii. Müsaadenizle ben bayağı bir geç kalmışım. Size iyi günler anneciğim. Toprak! Hadi kızım hadi çıkalım. E, ağaç oldum burada hadi.
Geliyorum babacığım.
Kızım hadi. <laughs> Hay Allah. E, tamam e, ben dışarıdayım. Ş- şey arabayı ısıtayım. İyi günler anneciğim, iyi günler.
Ah!
Boşuna sinirlenme bu kadar. Hiç kimse dediklerini dinlemiyor işte. Otur oturduğun yerde.
Ay sus Taci. Hıncımı senden çıkarmayayım bak.
Aman tamam sustum. Hıncını benden çıkarma. Ay otur artık, başım döndü.
Hayır canım, saat kaç oldu? Eda'yı hala getirmedi. Arayıp da anne gel sen bizde bak da demez inat.
E tabii çok kalbini kırmışsın. Belki de aldı kafeye götürdü.
Canım arasın o zaman. Yüreğimi ağzıma getirmenin ne manası var? İlle de canımı yakacak ya.
Sihirli aynadan baksana.
Hay bakmadım mı sanıyorsun? Demin kolyemden ona bakıyordum. Ama hanımefendi öyle bir kızmış ki koruma sihri yapmış. Ne onu ne de Eda'yı göremiyorum.
E ne diyeyim sana müstahak.
Aa, bu da nereden geldi şimdi?
Gayipten. Ninenin asası değil mi o? Asa burada da nine nerede?
Dur bakalım şimdi anlarız. Duducuğum, tüh sana ki ne tüh. Sabah sabah kızının yatak odasına girip yeni doğan gününü rezil etmişsin. Bir yılbaşı için ona çektirdiklerin için sana ders vermek farz oldu. Ama bu mektubun amacı bu değil. Bugün Eda'ya ben bakacağım. Her şeyiyle ben ilgileneceğim. Sakın buraya gelmeye kalkma, yoksa fena yaparım.
Of, feci kızdırmışsın.
Ha, asam da geldi. Okudu mu hepsini? Kızdı mı?
<laughs> Nine, sen de anneanneme gerçekten bir ders vermek istiyorsun.
Tabii ki vermek istiyorum canım. Yeni yıla sevdiklerinle birlikte karnı tok, barış ve huzur içinde girmenin güzelliğini anlasın istiyorum.
<laughs> Kızmazsan benim bir planım var. Onu yapalım mı?
Önce bir planı söyle bakalım neymiş?
Kızmak yok ama.
E sen bir söyle de bakalım.
Kızarsan da yapacağım ama.
Edacığım, yoksa sen büyüyünce birazcık anneannen, birazcık da Pakize halan gibi mi olacaksın? Bak kötülük düşünüyorsan sakın söyleme.
Yok canım, kötülükle bir alakası yok. Dur, ben sana aktarayım.
Sen, sen bu küçücük yaşında bunları mı düşündün?
Evet, daha tarih, coğrafya, okuma yazma bilmediğim için dolabı sihirleyip onu sormak zorunda kaldım. Sence bunu yapmamın cezası var mı?
Hayır canım, bilakis ödülü var. Bazen geçmişte olanları hatırlamak ki nene ne kalırsa hiç unutmamak gerekir. Hatırlamak insana haline şükrettirir.
O zaman düşündüğüm şeyi yapayım mı?
Hadi yapalım. Nerede zaman makinen?
Herkes gelecek bak. Periçe bana kızar mı?
E gittiğimiz yerde her şeyi anlatırız. Peri olanlara yani. Fani olanlara da dönüşte her şeyi unuttururuz. Öğrendikleri onlara kalır. Sıra sıra neydi anlat bakalım.
İlk başta Afrika, sonra tsunami, sonra da savaş.
Hadi bakalım. Şimdi hepimizi kalbimden korumaya aldım. Cümbür cemaat gidiyoruz.
Bizi, hepimizi sıra sıra olduğu yerlere götür.
Siyah beyazız.
Müsaadenle savaştan geliyoruz.
He, o yüzden siyah beyazız. Ama şimdi renklendik.
E, çünkü hareketlendik.
Bak onlara Toprak.
Onlar neden siyah beyaz? Onlar hep öyle mi kalacak?
Yok canım, onlar da değişecek.
Ay o ne korkunç yerde öyle. Bir an kendimi insan sandım. Vurulacağımı sandım.
Ninem herkesi korumaya altına almıştı.
Ama söylemedim. Dünyanın bilmediğin yerlerinde, bilmediğin zamanlarında, yılbaşlarında neler oluyor görelim, hissedelim istedim.
Ay o aç çocuklara, o kara kuru anacıklara içim parçalandı. O lavlara, o dalgaların götürdüğü insanlara, savaşa.
Eda'cığım, anneannene hiçbirimizin veremediği bir ders verdin. Seninle gurur duyuyorum.
Ben de senin anne. Bana bu kadar güzel düşünmeyi öğrettiğin için. Anneanne, yarın geliyor musun? Gelmiyor musun? Eğer gelmeyeceğim dersen daha gidilecek çok yer var. Anneannemin şatosu şato gibi görünüyor. Demek ki eniştem çıkmış.
Evet hayatım, öyle görünüyor. Demek ki çıkmış. Ah, merhaba babacığım.
Günaydın kızım, günaydın en küçük torunum.
Günaydın dedeciğim.
Babacığım, e, soğuk değil mi? Niye burada oturuyorsun?
Yok, annen soba koydu buraya, sihirliymiş, üşümüyorum. Ee, bir yaş daha yaşlanıyoruz. Şöyle çıkar beni terasa dedim Dudu'ya. Bu seneye kadarki ömrümü düşüneyim dedim. Bugüne kadar neler diledim oldu, neler diledim olmadı. Dileklerim olmasaydı, olmayan dileklerim olsaydı ne olurdu onları düşünüyordum.
Herkes için ne kadar önemli bir günmüş meğer.
Hele ömrü sayılı insanoğlu için. Ah o yılbaşları, o gece yarısıyla beraber değişen hoş geldin yeni yıl yazısı.
Bu yıl ne dileyeceksin?
Eda'cığım, herkes dileğini kalbinden diler ve sadece kendi bilir. Dilekler söylenmez.
Ah Betüş'cüğüm, benim bu yaştan sonra sizden gizlim saklım olabilir mi? Her yıl ne diliyorsam yine onu dileyeceğim. İnsan olmayı.
Babacığım, sen Her yıl insan olmayı mı diledin?
Kendim için evet. Ama en az onun kadar sizin, torunlarımın, damatlarımın sağlığı, huzuru, refahını diledim. Sonra savaşsız bir dünya, açlık kıtlık görmeyen insanlar diledim.
Dileklerin kabul olsun dedeciğim.
Hepimizin Eda'cığım, hepimizin. Hadi inin. Dudu aşağıda sizi bekliyor. Ben de birazdan inerim.
Dur ben bir sesleneyim anneme.
Seslenme, seslenme. Zaten sihirli aynasından gözü yolda sizi bekliyordu.
O zaman gel aynadan içeriye girelim anne.
Tamam, hadi öyle sürpriz yapalım. Ay.
Hoş geldiniz.
E hoş bulduk anne. Cem?
Anneanneciğim bugün akşama kadar sendeyim. Bizim kreş tatil.
Aa, aşk olsun kızım. Niye öyle yük olacakmış gibi konuşuyorsun? Benim canıma minnet.
Anne, ben Eda'yı sana bırakayım. Hemen gitmem gerekiyor. Kafeye yetişeceğim. Sana ayıp olmaz değil mi?
E, genelde böyle yapıyorsun zaten. Gelip bırakıyorsun, ondan sonra gidiyorsun. Ekstra bir durum yok yani.
Ay sen bana bozuksun. Anladım. Anladım da anne yılbaşı programını ben yapmadım ki.
Ama ne olur kocana o benim annem, büyüğüm, onu çağırmak için uğraşacağına biz gidelim desene.
Anneciğim dedim. Kaç defa konuştuk bu meseleyi biliyorsun. Ama yıllardır hep sana geliyoruz. Her yılbaşını burada kutluyoruz. E, o da bu sefer inat etti yani bize gelinsin dedi.
Hani ille de evinde kalmak istiyordu, evinde kutlamak istiyordu. Ömrü hayatında hepi topu iki kere gördüğü neneye gitmeyi kabul etti.
E, evet etti. Çünkü Sadık'ın gözünde Perinine çok çok yaşlı, hürmet edilmesi gereken bir aile büyüğü. Onun için de ona itiraz edemedi. Ay bir şey söyleyeyim mi? Bence çok daha iyi oldu. Yani Sadık tutturacaktı biz de toplanalım diye. Sen tutturacaktın hayır şatoya gelin diye. İkiniz inatlaşa inatlaşa en sonunda yılbaşını herkes kendi evinde oturarak kutlayacaktı. Bence çok iyi oldu.
İyi madem, öyle oldu yani. Ee, en azından bir şatoda hep birlikte geçireceğiz.
Tabii hep beraber olacağız. Bak iyi tarafından bak. Bütün aile bir arada olacak. Çok eğleneceğiz. Hadi ben şimdi gideceğim. Sonra akşamüstü Eda'yı almaya geleceğim. Periliçe'nin şatosunda buluşuruz, oldu mu?
Hadi güle güle.
Allah'a ısmarladık benim güzel kızıma. Çok eğlenin ama öyle uçmak, sihirle gezmek, yaramazlık yapmak yok. Anlaştık mı?
Ben de seni öptüm anneciğim. İyi işler.
Hoşça kalın.
Güle güle. Ben birazdan Periliçe'nin şatosuna gideceğim. Sen de benimle gelmek ister misin?
İsterim. Ne yapıyorlar, nasıl hazırlanıyorlar görmek için deli oluyorum.
İyi o zaman birazdan gideriz. Ama önce yukarı odaya çıkalım. Geceye ne giyeceğiz bir bakalım ha?
Tamam, ben de senin fikrini alacaktım zaten.
Ay.